Ne oluyor ya Muharrem?
Arkadaş yeni gelmiş de komutanım.
Öyle mi ya?
Buyurun komutanım.
Memleket?
Çanakkale komutanım.
Çanakkale ha? Acemilik?
Kırkağaç.
Bunlar ne ulan, ton balığı?
Burada yerim diye annem şey etti de komutanım.
Nasıl komandosun lan sen? Çanakkale'li ton balığı. Anaokulu mu la burası?
Değil komutanım.
Yasak oğlum bunlar, yasak ya. Allah Allah. Muharrem.
Emret komutanım.
Ver şunları. Görmeyeyim bir daha.
Emredersiniz komutanım.
Yalnız teyzenin de ellerine sağlık. Götürmüş vallahi.